Değerli arkadaşlar, Ajans 1905 canlı yayınına hoş geldiniz.
Böyle kulüpler yaşamak için çareler arıyorlar baktığında. Tanıdıkları zengin arkadaşlarına bağış yapar gibi biletleri fazladan anlaşarak satabilirler de bak. Böyle yollar da var baktığında.
Vardı ama o yol kapandı Passolig'ten sonra kapanmış.
Ha, tamam.
Ben de öyle zannediyordum.
Passolig. Adam Passolig'ten alır o biletleri, o paraları öyle yükler yaparsa yani baktığında. Ha nedir? Bu işin içinde başka bir kara para aklama yöntemi varsa bunu kanıtlayın. Ondan sonra ne derseniz deyin.
Ya herkes arkasında olayın.
Ha şimdi orada bir şaibe, bir tuhaflık, bir böyle etik dışı, kanuna aykırılık bir iş varmış gibi bir hava oluşturmuş durumda şimdi o Pendik Tuzla civarlarında. Bugün şimdi Pendik Tuzla muhabbeti yapıyorsun. Pendik Tuzla'dan Galatasaraylı çıkıyor işin içinde.
Bir de başlığa çıkıyorsun abi.
Ha. Yani bu tamamen
Yönlendirme o. Ben kendi kafasına yapma değil o, biliyor musun?
yani
Bence benim şahsi fikrim o. Hakem camiası içinde, bunları Ali Koç söylüyor, Fenerbahçe Başkanı arkadaşlar, ben değil. Hakem camiası içinde saygınlığı ile bilinen ve örnek olan bir kişidir Ahmet İbanoğlu demiş.
vay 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 ne oldu?
Demek ki bundan lehine bir kararda ya da bir olayda bunların tarafında yer almış ki bunları demiş.
Ha, tabii. Kesinlikle.
Şimdi ne demiş arkadaşlar? Diyor ki Fenerbahçe Başkanı Ali Koç diyor, müvekkilime diyor şahsını isim vererek, mevki vererek, suçlayarak diyor, karakteri zayıf, omurgasız, menfaat için her şeyi yapabilir ve bu da bir gerçek. Bunlar da gerçekmiş yani.
Tespit dedi. Tespit dedi.
Tespit değil diyor, gerçek diyor. Arda kardeşlerden başlayacağım.
Mesela
Ya Arda kardeşler bugün eğer Fenerbahçe şampiyonluk yarışında ya da senin dediğin gibi liderse Arda kardeşlere borçlu. Bir Ankara Gücü maçı var.
yani yine devam et. Çok kısa parantez. Eğer Fenerbahçe bu sezon şampiyon olursa Arda kardeşleri kutlamalara çağırsınlar. Özel konuk olarak.
Kutlamalarımı Yoğurtçu Parkı'nda, onların bir parkı var ya, Alex'in heykelini diktikleri yeri.
Payım var diye burada çağır. Evet. Ya neyse işte.
Oraya bir tane de heykelini diksinler. Ya ben daha da ileri gidiyorum. Şimdi arkadaşlar Fenerbahçe Ankara Gücü maçı. Maçın 90 artı 2. dakikası oynanıyor. Ya görüntüleri yayınlamamız bize ceza getiriyor. Yoksa görüntüyü bir yayınlayacağız, göreceksiniz. İki kişi bir Ankara güçlü futbolcuya giriyor ki %100 değil, dünkü penaltının daha penaltısı. Bir de burada yaralamaya yönelik futbolcuyu eylem de var. Ve maçın hakemi VAR'a gitmeyen, hiçbir şey yapmayan Arda kardeşler. Dedikodulara Icardi ile ilgili sakın ha. Bakın bunlar bilerek algı propagandası.
Prim vermeyin. Icardi Galatasaray'ı ne satmaya niyeti var. Bunlar birinci, ikinci ağızla nereden derseniz değil. Bunlar kesin bilgi. Bunlar oturup kendi fikrim olarak söylemiyorum ben. Galatasaray'ın Icardi'yi satma gibi bir düşüncesi kesinlikle yok. Bak kesinlikle yok. Hatta daha Icardi'nin etrafına gelecek sene nasıl güçlendirebiliriz takımı diye düşüncesi var. Bakın net söylüyorum.
Bir de hani bir oyuncu satarsan önce aklına ne gelir?
Icardi gitmeye niyetli yok.
Aa, kaç para verecekler, kulüp para kazanacak falan.
Ya.
Burada bir kağıt arkadaşlar. Şüpheli ifade tutanağı bizim var. Spor Güvenliği Şube Müdürlüğü. İfadeyi verenin açık kimliği Kadir Çetinçalı. Bugün ifade vermeye gittim.
Konu ne?
Spor şubeye. Yine ifade alındı. Bana hakkımda savcılıktan işte dava açılmış. Düşünce özgürlüğü ve ifade özgürlüğü kapsamında olayları kanalımda yorumladım. Şike'den dedim kahramanlık destanı çıkaran bir kulüptür Fenerbahçe dedim. Bunun yüzünden ben halkı kin ve nefret düşmanlığına sevk etmekten hakkında dava açık.
Bu olaylara karışanlar bir şey yapmadı da sen bunu söyledin diye mi daha teşvik etmişsin milleti?
Evet. Bunun için evet, ben evet şu anda şuraya geleceğim. Yani görüyorsunuz, yani bunların aleyhinde konuşanları da sindirmek, susturmak, korkutmak amacıyla her şeyi yapıyorlar. Hep bunu söylüyoruz. Yıllardır başarısızlığı ortada. Çok büyük bir afrayla, tafrayla, vizyon falan, vaatlerle Aziz Yıldırım gibi bence işte Fenerbahçe tarihinin kendilerine göre en başarılı işte tesis mesis bir şeyler yapan, sonra şikeden bir yıl hapis yatan başkanından sonra başkan oldu. Hem de 3-4 kart oy farkı atarak. Şimdi böyle bir adam çok büyük bir beklentiye soktu camiasını. Fakat 5 yıl ligde geride kaldı. Tek bir şampiyonluk yok. 6. yılda da şimdi biliyordu zaten. Bakın haftalardır geçen yılki tablo unutuldu. Ali Koç'un başarısızlıkları unutuldu. Fenerbahçe taraftarını sosyal medyadaki elemanlarıyla birlikte nasıl bir algıya yönlendirdi? Hakemlerimiz, işte hakemler MHK bizi doğuruyor, Galatasaray'ı kolluyor, bizi yaktılar, bizi yoktular. Ya 15-16 maç üst üste kazandık. Bir yandan da destanlar yazılıyor.
Sayın eski başkanının ölüm yıl dönümüydü. Rahmetle anıyorum. Artı kendisine bir daha teşekkür ediyorum.
Mekanı cennet olsun.
Ya maç sonunda İrfan Can Kahveci çıkmış, taraftar altı yemiş baba, daha ne yapacak bu taraftar? İsyan edecek tabii. Ve 6 yediği takım da çoluk çocuğun toplandığı bir takım. Ya taraftara dövmeye gitmeye çalışıyor. Taraftar da diyor gel gel diyor, gel gel. Yiyorsa gel diyor. Öbür futbolcular adamı tutuyor da mutuyor da.
Böyle bir futbolcuyu Florya'ya sokmadığı için, Galatasaray forması giydirmediği için Sayın rahmetli Mustafa Cengiz ve yönetimini size minnetlerimi sunuyorum.
Çok keyifli bir akşam yaşadım. Nasıl güzel uyudum. Sabah da çok keyifli kalktım. Böyle sosyal medyaya keyifli girdim. Televizyondaki yorumları keyifle okudum. Galatasaray'a düşmanlıkta, arsızlıkta ölçü tanımayanlara karşı şu an dün akşam düştükleri durumdan ben çok büyük keyfiyet duydum. Eski başkanlarından birinin oğlu. Şimdi o da sosyal medyada aynen tetikçiliğini sürdürüyor. Diyor ki işte bir mesaj gelmiş. Yine diyor.
Dünden beri ama hiçbir tanesi piyasada yok.
6 olsun diyor ki mesajda diyorlar ki abi yine diyor 6 atsak da diyor bu seneyi feda etsek de olur diyor. Ha diyor hep bizden beklemeyin 6'yı diyor. Bak diyor çarşamba günü diyor yani Manchester United'ın Galatasaray'a 6 atacağını kastediyor. <laughs> O yüzden dün kahkahalarla güldüm arkadaşlar. Kimse kusura bakmasın. Galatasaray'a düşmanlıkta sınır tanımayanlara karşı bizim de hiçbir hoşgörümüz yok. Olsun işte Fenerbahçe'nin, Beşiktaş'ın halleri ortada. Biraz yoğun maç trafiğine girdiler. 7'şer 10'ar tane sakatlıklar meydana geldi. Biz şurada gene bu konuda da hem teknik ekibi hem sağlık ekibi de kutlamamız gerek. Yani çok daha üst düzey tempolu fizik fiziğe mücadele geçen maçlardan geçti Galatasaray. Yani bir Fenerbahçe'nin, Beşiktaş'ın oynadığı rakiplere bakın. O maçlardaki tempoya, koşu mesafelere, gitgellere bakın. Bir de Galatasaray'ın yani Bayern gibi dünya deviyle, dünyanın fizik kondisyon açısından en iyi takımlarından biriyle Galatasaray aslanlar gibi çarpıştı. Yani böyle yoğun maç trafiğinde Galatasaray öyle korktuğumuz gibi ekstra sakatlıklar da olmadı.
Şimdi arkadaşlar hepiniz merak ediyorsunuz. Sanchez, Abdülkerim, Zaha ne oldu, ne zaman oynayacaklar diye Okan Hoca demiş. Sanchez için hedefimiz Kopenhag maçı. Zaten onu belirtmiştik. Zaha ile Abdülkerim ne demiş? Adana Demirspor maçında büyük bir aksilik olmasa oynayacaklar demiş.
Maç trafiğine de girdi geldi.
Şimdi Galatasaray bu kadar kötü oynadı. Bir maçta bile arkadaşlar rekor kırdı biliyorsun değil mi? 35 tane deplasman oynamış ve 30. galibiyetini alarak 1963 yılındaki 29 galibiyetlik rekorunu.